Panik Atak Tedavisi kitabımın çıktığını duyurmak istiyorum. Panik Atak Tedavisi kitabı. Bu kitap videolarımda bahsettiğim tek seansta panik atak tedavimin kitaplaştırılmış halidir. Buradaki amacım bir şekilde bana tedavi için gelememiş olan hastaların da faydalanabilmesini sağlamaktır. Kitapta anlatılan bilgiler insan hakikatinden gelen bilgilerdir. Çözüm her insanın fıtratına zaten Allah tarafından işlenmiştir. Panik atak ve elbette birçok başka psikiyatrik rahatsızlıklar kusursuz işleyen, mükemmel yaratılmış psikolojik savunma sistemimizin bir şekilde sekteye uğraması sonucu bozulmasından dolayı eski dengesini kaybetmesi sonucu ortaya çıkar. Bu kitap senin bozulanı fark etmen ve yeniden inşa etmen için bir vesile olacaktır. Gerekli bilgileri kavradıkça duygu, düşünce ve davranışlarını kontrol etmeyi öğreniyorsun. Dolayısıyla panik atağını yeniyorsun. Kitapta okuduklarını iyi kavrar, tavsiyelerime uyarak öğrendiklerini içselleştirirsen panik atağını yenersin. Elbette yüz yüze tedavi kişiye özel olduğu için daha etkilidir. Ancak kitap da etkilidir. Tabii kitap okuduktan sonra panik atağını tam yenememişsen randevu alıp geldiğinde teşhis ve tedavi ederiz.